Siparişinizi alayım.
Ee, ben arkadaşımı bekliyorum, o gelsin beraber vereceğiz.
Ya geçen gün de geldin, babamı bekliyorum dedin, sekiz saat oturdum be.
Babam bizi çok küçükken terk etti. yirmi sekiz yıl beklemişim. sekiz saat daha beklesem ne olacaktı?
Yalan söyleme.
Ee, hanımefendi biz de beraber.
Aa, ya ne?
Biz de hanımefendi.
Bir şey içecek misin?
Hayır, hayır içmeyeceğim.
Bir şey içecek misin?
Buyurun hanımefendi, biz de oturuyor.
Vallahi kapatıp gideceğim ya.
Hadi abi hadi.
Yeminle kapatıp gideceğim ya.
Hadi hadi abi.
Bıktım ya.
Ay çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Tuğçe ben bu arada.
Semih bende, arkadaşlarım Derya, eşi Gökhan.
<laughs> Memnun oldum, çok memnun oldum.
Biz de çok memnun olduk.
Ne güzel.
Şey, spordan mı geliyorsunuz?
Ha yok ya, şey Beşiktaş'ta bir işim vardı. Koşarak geldim. Hem böyle tasarruf olsun hem spor olsun diye.
Ha, buralarda mı oturuyorsunuz?
Aa.
Ha ben Beşiktaş'ta çalışıyorum, Beylikdüzü'nde oturuyorum. <laughs> Her gün e, koşarak gidip geliyorum. İki saat yedi dakika sürüyor.
Ha, vay o.
Oha. Bayağı da mesafeymiş yani.
Evet. Evet evet çok yoruluyorum. Bazen geleyim diyorum, şurada bir soluklanayım. O zaman da böyle soluklanacağım zaman oturuyorum. Garsonlar hemen benim yanıma geliyor. Bir şey ister misiniz? Hayır istemem deyince de hemen bedavaca etiketi oluyor. Yani ne ayıp gerçekten. Bardak boş mu acaba?
Ben içtim ama ki...
Olsun olsun ben onun üstüne dökemedim.
Filtre kahve mi o?
Evet evet evde taze çektim. Sana da vereyim mi?
Kurban olurum sana, şunu diksene. Bardak istemeyelim şimdi. Dik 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 oğlum dik.
Gel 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 koyayım.
Heh.
Oh ya böyle var ya çok iyi oluyor. Yani şimdi bir yere otursan en az yüz iki yüz lira, haksız mıyım?
Vallahi çok haklı.
Hı-hı.
Vallahi çok iyiymiş Tuğçe'cim ya.
Evet evet.
Tuğçe'cim. Şimdi e, filtre kahve falan tamam da acıkınca ne yapıyorsun Tuğçe'cim?
Aa, Tuğçe Lokanta. Evet, bakalım bugün menümüzde ne var? Menümüzde ezogelin çorba, ıspanak, pilav, yanına da tatlı olarak mandalina.
Vallahi
Abi sefer tası mı kaldı ya?
Abi çok iyi ama ya, masrafsız mı?
çok iyi, masrafsız.
Ne masraf? E tamam, e, hadi yiyecek içecek okey de ya hiç mi hobin yok mesela yoga, pilates falan?
Aa yapıyorum, tabii ki yapıyorum.
Al işte masraflı.
Evde bir tane pilates topum var, bir tane de matım var. Fırsat buldukça onu yapıyorum. Baktım hava çok mu güzel, çıkıyorum parka, oradaki aletlerle yapıyorum. Yani şimdi spor salonuna gidilir mi?
Yani yani gidilmez yani.
Vallahi gidilmez yani, çok haklısın.
Evet evet gidilmez.
Hı hı.
Ya Allah Allah, anlaştınız mı lan siz? Şey peki, e, eve falan bir şey almıyor musun? Alışverişi nasıl yapıyorsun?
Ha, e, kampanyaları takip ediyorum, öyle alıyorum.
He, peki üst baş falan?
Outlet'ten alıyorum.
İşte bu be.
Aa çok iyi, çok iyi.
Ben de şey yapıyorum. E, mesela sinemaya gideceğim zaman halk günlerinden bilet alıyorum.
Ne yapıyorsun sen?
Ben de masrafsızım.
Aa.
Aa, ben evde izliyorum hem de komşunun Wi-Fi'ından bağlı.
Helal sana be.
Oha!
Ee,
Helal sana be.
şey, e, ben de şey yapıyorum.
Ne?
Mesela böyle festivallere falan üç ay öncesinden bilet alıyorum. En arkadan izliyorum. Ucuz oluyor.
Ben belediye konserlerini izliyorum.
Ya Allah Allah!
Ben müzik dinlemeye düğüne gidiyorum. Tamam mı? Hatta geçen Erzincan'da bir düğün vardı, yürüyerek gittim.
Aşkım çok attın ya.
Çok attım evet.
Mesela ben atmıyorum, e, kenara koyuyorum yalanları, gerek oldukça kullanıyorum.
Sen acayip bir kız bu ya.
İnanılmazmış ya gerçekten.
Evet.
Ya bacım, kitapta mı okumuyorsun be?
Aa. Aa, kitap okumaz olur muyum?
Ha? Yani nereden baksan şimdi bir kitap altmış yetmiş lira yani.
Doğru, o pahalı.
Evet, e, kütüphaneden alıyorum, sonra geri veriyorum.
Ağzını yerim senin. Acayip bir şey bu ya.
Ha, telefon Çalıyor. Ben çok panik yaparım telefonum çalınca. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Telefonum.
Ne oldu?
Ispanağın içine girmiş telefonum. Dur, ha, buldum. Ah, annem arıyor.
Eniştem yazıyor.
Ha, annem bize yazmasın diye eniştemden arıyor. Ya sonuçta elin oğlu. Zaten şerefsiz.
Aa.
Abi bu ne? Delirmiş bu.
Manyak.
Gördünüz mü? Tuşlu telefon kullanıyor.
Evet.
Acayip bir kız sefer tası yapmış, ezogelin yapmış iki gözümün çiçeği. Acayip etkilendim oğlum ben bu kızdan.
Ya oğlum manyak mısın? Tanımıyorsun, etmiyorsun.
Ama masrafsız.
Oğlum sefer tazıyla geziyor kız ya.
Ama masrafsız.
Oğlum hiç ortak bir noktanız yok.
Ama masrafsız.
Oğlum hiç tanımıyorsun, etmiyorsun.
Masrafsız Gökhan'ım, masrafsız kız ya.
E iyi git evlenme teklif et o zaman masrafsız diye.
Yok artık o kadar değil.
Tuğçe, benimle evlenir misin?
Oha.
He? Düşün. E şimdi flörtün bedeli kelle başı dört bin lira. İkimiz sekiz bin lira. Bunun geldisi gittisi yılda iki yüz bin lirayı geçecek. Gel hede evlenek direkt ha.
Hayır.
Aha işte salak.
iki yüz bin lirayı niye çer çöp yapalım? Biriktiririz.
Bak senin ağzını burnunu ısırırım ha. O zaman Tuğçe benimle evlenir misin?
Durun! Durun!
Aa.
Tuğçe, benimle evlenir misin?
Sana ne oluyor birader?
İçeride dinledim kız masrafsız.
Aa! Durun!
Tuğçe! Benimle evlenir misin?
Durun! Tuğçe! Ağzını sıçarım evet dersen. O benim kocam.
Doğru, doğru.
Gökhan biz evliyiz ya.
Doğru aşkım, ben bir an gaza geldim.
Tuğçe ne diyorsun ha?
Evet, ne diyorsun?
Hadi beraber sırt sırta verir her şeyin üstesinden geliriz.
Yani
Hadi be.
Tuğçe beni seç, beni seç.
Hadi.
çok arada kaldım ama Semih.
İşte bu be! İşte bu aşkım benim ya. Oh be!
Ulan vallahi mis gibi kızı buldum vallahi.
İşte bu hayatım benim ya. Oğlum ben hayatımda böyle masrafsız kız bulamam ya. Ben de çok masrafsızım.
Yok ulan yok.
Gerçekten gül gibi geçiniriz aşkım.
Ya gerçekten var ya, iyi ki o kadar borcum oldu da tutumluluk için karşıma seni çıkardılar.
Vallahi. Ne borcu aşkım?
Benim kredi kartı borcum var da.
Öderiz ya. Nedir? Ne kadar?
sekiz yüz elli bin.
O nasıl limit lan? Öyle limitli kart mı var? sekiz yüz elli bin ne lan? Ödeyemeyiz. Hayır bir dakika tamam.
Hayır ama neden?
Kardeşim ben sana bir bardak soğuk su getireyim istiyorsan.
Hayır, hayır abi bırak.
Aa sen, tamam ben bana da getirir misin senden su?
Benden.
Hala bedavacı.
Tabii.
Ya git lan bırak.
Ne olursun.
Tamam şöyle yapıyoruz. Bir dakika dur. Bir dakika.
Ne yapacağız? Ne Söylesene.
Aa kuş bak gördün mü?
Hayır.
Bak sen bunu al suyu ben getireyim.
Yok kardeşim hiç kusura bakma, hiç kusura bakma.
Ya bırak sen. Lan git ya.
Hiç benlik bir şey yok vallahi.
Aşkım iyi ki evlenmiş.
Evlenmiş.
Başlıyor şimdi mutfakta.